YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk önce size anlatacağım bir olay, bir arkadaşımın hayat hikayesini anlatacağım. Neden anlatacağımı sorarsanız, kadınların ne kadar güçlü olacağını, nasıl bu hayata ayakta durabileceğini anlatmak istiyorum. Şöyle örnek, bir tane yakın bir arkadaşım on altı sene önce bazı nedenlerden dolayı bir hastalık yaşamış. Ve hastalık yaşadığı nedenden dolayı ne çocuklarını ne ailesini tanıyamaz bir şekilde gelmiş. Bir ara kendine gelmiş, çocukların ailesini tanımaya başlamış, bir ara e, tekrardan kendi e, gitmiş. Ve sonra gitmediğini doktorlar ne hocalar kalmış. Ama bu kadın hiçbir zaman dualarla, e, hayat sevgisini, hayatta neşesini hiçbir zaman bırakmamış. Hep devamlı dua etmiş. Ve bir gün bu kadının on altı sene çektikten sonra, çilesinden sonra düşünmüş, taşınmış, neden böyle oldum acaba diye e, kendi kendine dua etmeye başlamış. Ve bir gün dua ettikten sonra Allah tarafından ona öyle bir neşe kaynağı gelmiş, öyle bir şifa gelmiş ki, çünkü bulamadığı şeyi ne hocalarda ne doktorlarda, kendisi dualarda ve hayata e, sevgi dolu, neşe dolu baktığı için o hastalıktan iyileşmiş. Ve e, bir gün e, bir olay daha geçmiş başından bu kadının. Çocuklarından bir buçuk sene ayrı kalmış, ailesinden ayrı kalmış ama gene yıkılmamış, ayakta durmaya başlamış. Ve bir buçuk sene sonra tekrardan ailesini e, başında durabilmek için tekrardan yuvasını tekrar dönmeye başlamış. Ve e, döndükten sonra çocuklarından her zaman destek alan, güç alan, sevgi alan bir anneymiş. Ve bir gün e, anlamış ki hayatın kısa olduğunu ve hayatın ne kadar anlamlı olduğunu ve hayatın sevdiklerinin yanında bir baktığın zaman bir bakıyorsun olmadığını hissetmiş ve hayata öyle bir tutunmuş ki her zaman sevgi, neşe dolu bakmaya başlamış. Sinirlendiği zaman açmış oynamış. Sinirlendiği zaman ya da üzüldüğü zaman dua etmiş ve Allah onu her zaman duasını kabul etmiş. Ve şu an o kadar mutlu ki ve çocuklarının desteğinden, çocukların sevgisiyle ve ailesinin mutluluğuna e, şu an ayakta durmaya çalışmış. Size sesleniyorum bayanlar. Lütfen eşinize, dostunuza, ailenize, etrafınıza lütfen güçlü olun. Hiçbir zaman yıkıldığınızı, hastalandığınız zaman kendinizi yıpratmadığınızı, üzüldüğünüz zaman kendi kendinize mutlu kaynağı bulduğunuzu, çevrenizin düşmanlarınıza hiçbir zaman yıkıldığınızı göstermemeniz lazım. Her zaman bir bayan olarak zaman yıkıldığınızı, hastalandığınız zaman kendinizi yıpratmadığınızı, Üzüldüğünüz zaman kendi kendinize mutlu kaynağı bulduğunuzu, çevrenizin düşmanlarınıza hiçbir zaman yıkıldığınızı göstermemeniz lazım. Her zaman bir bayan olarak güçlü ve ayakta olun. Size sesleniyorum. Ne kadar güçlü ve mutlu enerji olursanız her zaman siz kazanan olursunuz. Etrafınızdakiler size ibretsin, ibretten baksın, sevgi dolu baksın ve sizden heves alsın. Ben sizden sadece bayanlara sesleniyorum. Güçlü olun. Güçlü olun, güçlü olun. Seviyorum hepinizi.